Diyetto karlara da yazılır, kalplere de yazılır, gönüllere de yazılır. Sağlığımıza en faydalı olan şey Diyetto. Buraya kadar geldiysek karda da kışta da her zaman bizim için Diyetto. Sağlığımıza dokunan en yararlı şeylerden bir tanesi Diyetto. Kışın bunu hepimiz çok iyi biliriz. Çok fazla kilo alırız. Çünkü yeme alışkanlıklarımız, tembelliklerimiz, oturmalarımız, hareketsiz olmamız bize kilo aldırtıyor. Ama gelin kışın hep beraber oturduğumuz yerde kilo verelim. Ne dersiniz? Kendine bir şans vermenin zamanı gelmedi mi? Bence gelmiştir. Bu klibi, bu içten gelen samimiyetimle sizlere söylüyorum. Diyetto bir tane, sonuna kadar arkasındayım. Bir hafta içinde kilo vermediğiniz takdirde iade etme garantisinde veriyorum. 1,5 ayda tam 15 kilo verdim. Ve şu an Türkiye'nin her ilinde, yurt dışına dahi kullanıcılarım oldu. Siz neyi bekliyorsunuz? Erzurum'dayım. Erzurum'da bile danışanım var. Ne mutlu Diyetto beni her yere ulaştırdı. Bir sürü güzel insanla tanıştım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Diyetto'yla kalın, benimle kalın. Görüşmek üzere.